Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sorumuzda x'in kaç derece olduğu soruluyor. Sevgili arkadaşlar, daha önceden de sorularda mutlaka konuştuk ama şunu da hemen hatırlatarak başlayalım. Bir yerlerde açıortay görüyorsanız burada farklı bir şeyler görmeniz lazım. Nedir? Nasıl bir şey? Yani açıortaylar varsa sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyerek başlayalım. İki yerde açıortay var. Bakın burası açıortay doğrusu, burası açıortay doğrusuysa şuranın açıortay, buranın açıortay olmasıyla e, üçüncü parçadan gelen de mutlaka arkadaşlar açıortay olacak. Bu da açıortay olacak. Yani bu nokta iç teğet çemberin merkezidir. Geometride iki tane parça bir yerde birleşiyorsa üçüncüsü de orada birleşecek demektir. Çünkü bu bir üçgen. Üçgen için düşündüğünüzde e, buradaki parçalar ne oldu? Bakın üç tane köşe var. Bir köşe, ikinci köşe burada birleşmiş. O zaman üçüncü köşeden de birleşme varsa o da açıortay olacak arkadaşlar. Peki bunun sebebi nedir? Özellikle bunu da göstermeye çalışalım. En azından bunun üzerinde daha net gösterilebilir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Ee, bir çember çizdiğimizi düşünelim hemen. Çemberimizi şöyle düzeltelim. Bakınız sevgili arkadaşlar. Teğet, iç teğet çember dediğimiz içeriden teğet olan çember bu. Bakınız. Bunu çizdik. Yani neden açıortay? Şimdi çemberde biliyorsunuz ki tam bunun merkezi olarak düşünün. Şuradaki noktamız bunun merkezi. Merkezi ile köşeyi birleştirirseniz merkezin kenarlara olan uzaklıkları, yani şunlar bildiğiniz üzere yarıçapa eşittir ve merkezden teğete gelen doğru her zaman diktir. Burası R, burası R. E bu durumda şuranın açıortay olması gerekiyor. Aynı olayı, aynı olayı bu sefer bu taraftan yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde buraya gelmiş oldu. E bu durumda da sevgili arkadaşlar şurası açıortay oldu. Bakın bunun da buraya gelmesi gerekir. Bu da dik R, R kadar. E burada da aynı şey gerçekleşmiş oluyor o zaman. O zaman burada da yine açıortay gerçekleşmiş oldu. Yani iç teğet çemberin merkezinin yolu bu şekilde olacak. Heh, şimdi sorumuza geri dönersek. E buradaki açılara da harf değeri verebilirsiniz. Zaten açı sorularında eğer açıortaylık varsa ya da ikizkenarlık varsa her zaman harf değeri vermek işimizi kolaylaştıracaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi büyük üçgenin zaten bir tane, bir sürü üçgen var da büyük olan üçgen dediğim gibi kırk kırk seksen. Şurası seksen derece. iki A iki B.
iki A artı iki B eşittir yüz seksen derece. Bunu diğer tarafa attığımızda iki A artı iki B değerimiz yüz derece. A artı B değerimiz elli derece olarak bulunuyor arkadaşlar. E bu durumda sevgili arkadaşlar buradaki A ile B'nin toplamı bir üçgende, bir üçgende iki tane iç açının toplamı. Bakın A var, buradan B var. İkisinin toplamı üçüncü açının dışına eşitti. Yani buraya A artı B. O zaman iki tane iç açının toplamı üçüncüye, yani buraya eşit olacak A artı B'yi. A artı B'yi kaç buldunuz? elli buldunuz. O zaman A artı B dediğimiz yer X'e eşit olduğuna göre X'in de elli derece çıkması gerekir sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekildeydi. Ee, yine bu tarz sorulara devam edeceğiz. Sonraki soruda tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.